Arkadaşlar selamlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Videonun konusu tahmin edebileceğiniz üzere milli ara sonunda nihayet bitti. Ligler başlıyor. Galatasaray'ın son durumunu konuşacağız. Osimhen oynayacak mı, yetişecek mi? Mauro Icardi yetişecek mi? Davinson Sanchez yetişecek mi? Son durum nedir? Bunları konuşalım. Ben bunlara başlamadan önce sizden de tabii ki her zamanki gibi videoya like atmanızı rica ediyorum. Videoya, kanala bu like'lar sayesinde büyük katkı yapmış oluyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu milli aralar gerçekten bazı takımlar için kabusa dönüyor. Bunlar hangi takımlar? Böyle milli takımlara bir sürü oyuncu gönderen Galatasaray gibi camialar. Şimdi Türk milli takımına 4 oyuncu, Danimarka milli takımına 2 oyuncu, işte Kolombiya'ya bir oyuncu, bilmem nereye bir oyuncu derken birdenbire takımda 10 kişi birden gidiyor ve bir kısmı sakat geliyor. Her zaman, her zaman bu böyle. Şimdi Galatasaray'da Barış Alper Yılmaz milli takımdan sakat döndü. Doktor raporuna göre size söyleyeyim, oynayacak durumda değil. Zaten Barış Alper maç yapmaktan yoruldu. 365 günde, son 365 günde 82 tane maça çıkmış bu çocuk. Bu net olarak yani 3-4 günde bir maça denk geliyor. Ve tabii ki yani çok üst düzey maçlar böyle, yani hazırlık maçından falan bahsetmiyoruz. Şimdi Barış gitti milli takımdan. Davinson Sanchez'e bakıyoruz. Adam 2 gün önce Kolombiya milli takımı ile maç yaptı. Şimdi bu adam o gün orada dinlenecek. Ertesi gün hiç dinlemeden kalkıp Türkiye'ye gelmek istese en erken bugün Türkiye'ye gelir. Şimdi cuma gelmiş adamı cumartesi maça mı çıkartacaksın? Bu dinlenmeyecek mi? Şimdi dinlenmeden maça çıkartsan adam ne kadar sana performans verecek? Yani işte çok, yani gerçekten bu tür büyük takımın dezavantajları oluyor bunlar. Yani siz böyle bir mücadele içerisindesiniz. Bak 50 tane milli takımlara oyuncu veriyorsunuz. Ama bak gelen ya sakat geliyor ya yorgun geliyor. Şimdi adam Kolombiya ile bilmem ne Güney Amerika'da maç etmiş. Hatta Davinson Sanchez gol de attı. Ta oradan kalkıp buraya geliyor. Adamın uçuşu zaten neredeyse 24 saat. Yani adamın uçakla direkt buraya gelmesi 24 saat sürüyor zaten. Ama bu herif dinlenmesin mi? Doğal olarak maçı çıkartamıyorsunuz. Böyle bir garip durum var. Maalesef var. İşte büyük takımlar, büyük camialar bu sorunları yaşıyor. Ona göre de kadro kurmak gerekiyor. Ama şimdi diyeceksiniz ki o Galatasaray ona göre kadro kurmadı mı? Tamam da kardeşim, defans hattına bak. Abdülkerim bizim milli takımda. Davinson Kolombiya milli takımında. Nelson Danimarka'da. Jelert Danimarka'da. Bak bütün sen defansın gitmiş zaten. İsmail Jakobs'u Senegal milli takımı çağırdı. Sakat raporu Galatasaray verdiği için adam oraya gidemedi. Yani bu da Senegal milli takımının oyuncusu. Yarın sakatlığı geçince o da oraya gidecek. Yani senin tüm defans hattın oraya gidiyor. Dinlenmiş bir oyuncun kalmıyor ki. Zaten gene yorgun argın çıkıyorsun mecburen yani maça. Onu söylemeye çalışıyorum.
Burada gelelim Victor Osimhen'e. Hafta içi basın toplantısı da düzenledi. Belki takip etmişsinizdir Victor Osimhen'in açıklamalarını. Osimhen ne diyor? Öncelikle kesinlikle Ocak ayında ayrılmayacağım. Acayip derecede diyor burada mutluyum. İdolüm Drogba falan diyor burada oynadı. Büyük bir gururla diyor burada oynuyorum. Galatasaray'ın tarihini biliyorum. Okan Buruk benimle diyor bir baba gibi konuştu. Bana buranın hedeflerini diyor anlattı. Çok diyor ilgimi çekti. O yüzden diyor büyük bir zevkle, keyifle Galatasaray'a geldim. O iştahla da diyor oynuyorum. Ben diyor maça çıkmak istiyorum ama sakatlığım el verirse oynayacağım. Şimdi bildiğim kadarıyla takımla birlikte son 3 antrenmana takımla birlikte katıldı. Ondan önce de bireysel çalışıyordu Victor Osimhen. Eğer Okan Buruk Antalya maçını zor olarak görüyorsa, yani işte hani puan kaybı olabilir, işte sıkıntılı olabilir gibi düşünceler içerisindeyse bence Victor Osimhen'i risk edecek. Yani Antalya'ya kesin götürülür. Bak %100 Antalya'ya gider. Ama oynar mı oynamaz mı? Ona bence biraz sağlık durumu son noktayı koyacak. O çocuk oynamak istiyorum diyor ama tabii ki bazı da gerçekler var yani. Kimse de kendini sakatlamaz. Osimhen eğer sakatlığı %100 geçtiyse takımla birlikte son antrenmanların hepsine katıldı ama yine de orada risk edilebilecek bir seviyedeyse de ancak öyle oynar. Yoksa oynatılacağını sanmıyorum. Mauro Icardi'ye geçelim. O şey zaten biliyorsunuz takımın mankeni. Bu işte dergilerde birinci en yakışıklı seçiliyor. İşte yok Wanda Nara ile ilişkisi bilmem ne falan derken futbolla hiçbir bağı yok. Sezon başından beri attığı 3 tane gol, başka gol yok. <laughs> Onları da konuşalım. Bir tane ön direk koşusu yok. Bir arka direk koşusu yok. Bir derin içe koşu yok. Topla birlikte içeriye girme 0. Depar 0. Hiçbir şey yaptığı bütün maç yok. Ve bu oyuncu bu milli aranın olduğu günü uçağına binip Arjantin'e gitti ve daha 3-4 gün önce geldi. Takım arkadaşlarının yarısı kadar antrenman yaptı bak. Takım arkadaşlarının yarısı kadar. Michy Batshuayi milli takıma gitmedi. O günden beridir Florya'da antrenman yapıyor. Şimdi sen Okan Buruk olarak Michy Batshuayi değil de Icardi'yi oynatırsan işte o Batshuayi sana bir daha asla bir asistlik katkı bile yapmaz. Çünkü zaten adam oyuna 5 karış suratla giriyor. Ha bir de iyice küstürürsek yani tamamen bir facia. Öyle söyleyeyim. Yani Michy Batshuayi olayı tamamen bir felakete gider. Yani burada adaletin sağlanması lazım. Ben olsam Galatasaray'da eğer Osimhen oynamayacaksa Michy Batshuayi'yi oynatırım. Icardi'yi de yedek oynatırım. Zaten o 30 dakika ancak oynuyor ya da oynayamıyor. Onun dışında eli belinde dolaşıyor bütün maç. Onun dışında bir gücü yok. O yüzden ben Batshuayi ile başlarım. Mauro Icardi oynayacak mı oynamayacak mı? Oynamaması için hiçbir durumu yok. Sakatlığı vesaire hiçbir şey yok. Geziyor. Bir hafta gitti gezdi geldi. O yüzden bakalım neler olacak. Forvet'te Galatasaray'da kim oynayacak, kim oynamayacak bunların hepsini göreceğiz. Galatasaray'ı konuşurken şunları da söylemek lazım. Muhtemel 11 konuşmak lazım. Muslera kalede, Abdülkerim ve Nelson devam edecek. Orada sağda Kaan Ayhan, solda Jakobs'u göreceğiz. Orta sahada Lucas Torreira ve Gabriel Sara'yı göreceğiz. Önlerinde muhtemelen bence bozmayacak orayı Mertens'i göreceğiz. Şalay, Yunus ve Forvet'te de Icardi olur. Okan çünkü bunu yapıyor. Ama ben olsam Batshuayi'yi oynatırım. O da ayrı bir konu. Onu söyleyelim. Barış Alper'in durumuyla ilgili son durum söylediğim gibi milli takımdan sakat döndü. Antalya'ya yetiştirip yetiştirilemeyeceğini bilmiyorum. Göreceğiz. Kısmetse eğer bir sakatlığı yoksa o oynar. Ama sakatlığı da varsa zaten oraya götürülmeyecektir. Barış Alper Yılmaz. Biliyorsunuz cumartesi günkü maçtan sonra da hafta içi çarşamba Elfsborg maçı var. Avrupa Ligi maçı. Maç saat 5'te İstanbul'da erken bir saatte oynanıyor. Normal saatlere göre alışık olmadığımız bir saat diliminde oynanacak. Galatasaray Elfsborg karşısında 3 puan alamazsa Avrupa Birliği <laughs> diyorum. Avrupa Ligi biter. Daha kimse heyecan aramasın. Bunlardan daha kolay puan alacağımız bir fikstür yok. Bak Avrupa Ligi'nin en rahat kurası fikstürü Galatasaray'a geldi. Daha kolay yani bir kura yok. Lokum gibi kura dedikleri kurayı çektik. Bakalım göreceğiz. Galatasaray bu noktada Elfsborg'u geçebilecek mi? Geçememesi de ayrı bir kepazelik olur. Onu da söyleyeyim ama hep yani görüyoruz işte RFS'yi de geçemedi. Maalesef böyle bir utanç tablosu gene yaşadık. İnşallah bundan sonra böyle olmaz. Bir de suyun öte tarafına gidelim. Fenerbahçe'ye bakalım. Bizden bir gün sonra Samsunspor'la oynayacaklar deplasmanda. Ligin gerçekten flash takımı oldu Samsunspor. Hiç kimsenin beklemediği bir noktaya çıktı. Yanlış hatırlamıyorsam 18 puanı var ligde. Bu takım unutmayalım ki transfer yasağı olan bir takım. Yani bir transfer yapamadan bu takım bu noktada kaldı. Büyük iş. Onu belirtmek lazım. Çok büyük iş. İyi gidiyorlar. İnşallah Fenerbahçe karşısında da iyi giderler. Fenerbahçe'yi geçerler ama eğri oturup doğru konuşmak lazım. Anadolu takımları kendi içlerinde iyi gidiyor gibi görünse de burada Fenerbahçe'yi, Galatasaray'ı, Beşiktaş'ı da hatta geçmeleri çok zor. Yani çok büyük efor sarf etmeleri lazım. Vurduklarının gol olması lazım ve gol yememeleri lazım. Basit gol yememeleri lazım. Bu üçünü eğer tamamlayabilirlerse ancak sonuç alabiliyorlar. Skor değil ama belki 1-0 öne geçebilir. 2-0 öne geçebilir ama hiçbir takım Türkiye'de Fenerbahçe Galatasaray karşısında, Beşiktaş'ı da dahil ederek söylüyorum, 2-0 iken maç bitti sanmasın. Anında o maç 2-3 olur. Hiç belli olmaz.
Gerçekten bu camialar büyük büyük camialar, güçlü camialar her şekilde sonuç alır. Videodan arkadaşlar şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda inşallah görüşeceğiz. Videoya like atmayı lütfen unutmayın. Osimhen ve Icardi ile ilgili yorumlarınızı özellikle bekliyorum ve Batshuayi ile ilgili, forvet hattımızla ilgili yorumlarınızı özellikle bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi bir sonraki videoda inşallah, o da muhtemelen Antalya maçı hemen sonrası olacaktır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.